Merhaba tatlışlarım. Bugün sizler için hem meyve hem sebze olan mükemmel ötesi, sağlıklı, mucizevi bir yiyecek olan avokadodan bahsedeceğim. Avokadonun kremsi macerası ve gizli güçleri. Merhaba minik gurmeler ve sağlıklı kahramanlar. Bugün sizlerle mutfağımızın en havalı, en kremsi ve en gizemli meyvelerinden biriyle tanışacağız. Kim mi o? Dışı biraz pütürlü, koyu yeşil bir kabuğu var. Sanki minik bir dinozor yumurtası gibi ya da gizemli bir uzay gemisi gibi. Ama içini açtığınızda ooo, yumuşacık, kremsi, açık yeşil bir hazine ve ortasında kocaman yuvarlak bir çekirdek. İşte karşınızda avokado. Avokadoyu pazarda ya da markette gördünüz mü? Belki de anneniz salataya doğrarken ya da tostunuza sürerken ona rastlamışsınızdır. Şekli biraz armuda benzer ama tadı hiç de armut gibi değildir. Kendine has yumuşacık bir lezzeti vardır. Peki bu avokado neden bu kadar önemli? Hadi onunla kremsi bir maceraya çıkalım ve içindeki gizli güçleri keşfedelim. Avokadonun beyin yakıtı sağlıklı yağlar. Biliyor musunuz? Avokadonun içinde beynimizin çok sevdiği sağlıklı yağlar var. Yağ mı? Ama yağlar kötü değil miydi diye düşünebilirsiniz. Hayır, hayır. Tıpkı iyi kahramanlar ve kötü kahramanlar olduğu gibi iyi yağlar ve kötü yağlar da vardır. Avokadodaki yağlar en iyi kahramanlardan. Bu yağlar beynimizin minik dişlilerinin daha iyi çalışmasını sağlar. Tıpkı bir arabanın iyi bir yağ ihtiyacı olduğu gibi beynimizin de bu sağlıklı yağlara ihtiyacı var. Daha iyi düşünmemize, yeni şeyler öğrenmemize ve derslerimizi daha kolay anlamamıza ve oyunlarda daha zeki olmamıza yardımcı olur. Bu yağlar aynı zamanda bize uzun süren bir enerji verir.
Böylece parkta daha uzun süre koşup oynayabiliriz. Avokadonun tumi mutluluğu, lifler. Avokadonun içinde lif denilen sihirli iplikçikler de bulunur. Bu lifler karnımızın içinde çalışan minik temizlik süpürgeleri gibidir. Midemizi ve bağırsaklarımızı mutlu ederler. Yediğimiz yiyeceklerin daha kolay sindirilmesine yardımcı olurlar. Bu sayede karnımız şişmez, tuvalete daha rahat çıkarız ve kendimizi daha hafif ve mutlu hissederiz. Tumimiz mutlu olunca biz de kıkır kıkır güleriz. Avokadonun vitamin kalkanı, güç ve sağlık. Bu kremsi meyve içinde bir sürü farklı vitamin saklar. K vitamini, C vitamini, E vitamini ve bir sürü B vitamini gibi. K vitamini kemiklerimizin daha güçlü olmasına yardımcı olur. Tıpkı bir şövalyenin sağlam zırhı gibi. C vitamini vücudumuzun görünmez kalkanıdır. Bizi hasta etmeye çalışan minik mikroplara karşı savaşır. E vitamini cildimizin yumuşacık ve parlak olmasına yardım eder. Sanki sihirli bir krem sürmüşüz gibi. B vitaminleri bize enerji verir, mutlu olmamıza ve beynimizin iyi çalışmasına destek olur. Ne kadar çok süper gücü var, değil mi? Avokadonun kas gücü, potasyum. Avokadonun içinde potasyum adında çok önemli bir mineral de bulunur. Bu potasyum kaslarımızın güçlü olmasına, zıplarken, koşarken, bisiklete binerken daha sağlıklı olmamıza yardım eder. Kalbimizin de düzenli atmasına destek olur. Yani daha güçlü kaslar için avokado en iyi arkadaşlarımızdan biri. Avokadonun büyüme iksiri folat. İçindeki folat sayesinde hücrelerimizin sağlıklı bir şekilde büyümesine ve yenilenmesine yardımcı olur. Tıpkı bir çiçeğin suya ve güneşe ihtiyacı olduğu gibi bizim de büyüyüp gelişmek için bu değerli besinlere ihtiyacımız var. Avokado ile nasıl arkadaş olunur? Avokado ile tanışmanın pek çok eğlenceli ve lezzetli yolu var.
Salataların kremsi yıldızı. Salatanıza küp küp doğrayarak veya ezerek ekleyebilirsiniz. Salatanızı hem daha doyurucu hem de daha lezzetli yapar. Tostların lezzetli arkadaşı. Tost ekmeğinizin üzerine peynir yerine avokado ezmesi sürebilirsiniz. Üzerine biraz da limon sıkarsanız harika olur. Belki anneniz size guacamole denilen avokadolu bir sos yapar. Onu da cipsle ya da sebzelerle yiyebilirsiniz. Smoothie'lerin gizli kahramanı. En sevdiğiniz meyvelerle birlikte blenderdan geçirerek içeceğinize kremsi bir doku ve bolca sağlık katabilirsiniz. Tadını fark etmezsiniz bile. Tek başına bir atıştırmalık. Biraz limon ve tuz ekleyerek kaşıkla yiyebilirsiniz. Yumurtayla harika bir ikili. Omletinizin yanında ya da haşlanmış yumurtanızla birlikte çok yakışır. Unutmayın minik dostlarım, avokado dışı biraz sert görünse de içi iyiliklerle ve sağlıklarla dolu yumuşacık kalpli bir meyvedir. Onu tabağınıza aldığınızda aslında beyninize, karnınıza, kaslarınıza ve tüm vücudunuza kocaman bir iyilik yapmış oluyorsunuz. Belki ilk başta tadı biraz farklı gelebilir ama ona bir şans verin. Farklı şekillerde deneyin. Kim bilir, belki de avokado sizin en sevdiğiniz kremsi kahraman olur. Haydi bir sonraki öğünde avokadoya kocaman bir merhaba deyin ve onun size verdiği beyin gücünü, enerjiyi ve sağlığı hissedin. Afiyet olsun. Sağlıkla ve süper güçlerle büyüyün. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tatlışlarım.